Beni aradım. Ömür geçti, geçmedi kederim. Yalnız bir ömürmüş kaderim. Yar olmadığında nedir ederim? Köle pazarında beni aradım. Yar gelmedin, ecel de gelmedi. Dost dediklerim kıymet bilmedi. Ne kadar da deseler aşk ölmedi. Garipler mezarında beni aradım. Bakışların hissettirir yüreğini. Yapamadım ayrılığın gereğini. Bükemedim aşkın hiç bileğini. Sevenin nazarında beni aradım. Zıvanadan çıktı değirmen taşı. Avuçlarımda gözlerimin yaşı. Bulamadım aşkın kaçtır yaşı. Bugün de yarın da beni aradım. Hüznüm mengenesinde sıkışık. Duygularım birbirine hep karışık. Yüz hatlarıma düşmüşken kırışık. Tecrübe efkarında beni aradım. Kurumuş yaprak gibi savruldum. Çağlardım su misali, duruldum. Ateşler içinde yanıp kavruldum. Aşkın narında beni aradım. Bekle nefsim, senin de gelir sıran. Ne arayanın kalır, ne de bir soran. Fırtınalar kopar, kar, tipi ve boran. Dağlarımın karında beni aradım. Dağlarımın karında beni aradım.